Sevgili dinleyicilerimiz, hepimizin hayatında zaman zaman olumsuzluklar olabiliyor. Kendimizi bu olumsuz düşüncelerle doldurduğumuz zaman da kaygılanabiliyoruz, endişe yaşıyoruz ve negatif düşünceler aklımızın içinde dolaşıp duruyor. Bugün programın bu bölümünde pozitif düşünmek için ihtiyacımız olan adımları daha iyi planlayacağız. Kiminle birlikte? Psikolojik danışman Furkan Deniz'le birlikte. Sayın Deniz, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar Bahar Hanım, iyi yayınlar dilerim sizlere.
Çok teşekkür ediyoruz. Mutlu bir hafta sonu diliyoruz biz de size. Pozitif düşünmek diyeceğiz bugün Sayın Deniz. Tabii az evvel bir girizgah yaptık. Neden pozitif düşünmeliyiz? Bir de sizden dinleyelim.
Kesinlikle bu güzel başlığınız için öncelikle tekrardan size teşekkür ederim. Pozitif düşünmenin insan yaşamına olan katkısı, insan yaşamına olan etkisi kesinlikle yadırganamaz ve biz aslında terapilerde, danışmalarda pozitif düşünme tabii ki değerli bir şey. Negatif düşüncelerin bizim hayatımız üzerinde çok büyük etki sahibi olmamasını aslında daha çok çalışıyoruz. Ama bunu bugün pozitif düşünce olarak da kabul edelim. Çünkü bizim yaşamımız çok sınırlı bir yaşam. Ortalama yaşam süremizin 65-70 yaş olduğu bir hayatın yaklaşık hemen hemen günlerimizin, saatlerimizin çoğunu zihnimizdeki bu olumsuz düşüncelerle geçtiğimizi varsayarsak çok büyük bir kısmını maalesef verimli geçiremiyoruz. Peki şu bahsettiğimiz pozitif düşünceye ne kadar daha iyi ulaşabiliriz konusunda kendimize bir soru sorduğumuz zaman aslında bununla ilgili alabileceğimiz en kolay cevap biraz da kendinize zaman ayırabilmeyi bulabilmek.
Evet.
Burada kendinize ayırabildiğiniz zaman dilimi sizin bu bahsettiğimiz bu olumluya doğru gitme konusunda size destekçi olacak. Şu anda yayınımızı dinleyen değerli dinleyicilerimize şunu sormak istiyorum. En son ne zaman sadece kendiniz için bir şeyler yaptınız? En son ne zaman bir etkinliğe sizi iyi hissettirdiği için bir yere gittiniz? Var olan bir ihtiyacınıza en son ne zaman kulak verdiniz? Maalesef günlük yaşamımızdaki bu koşuşturmacalar içerisinde özellikle geçmişe yönelik bazı pişmanlıklarımız ve geleceğe yönelik bu kaygılarımız arasında gidip gelirken unuttuğumuz bir şey var Bahar Hanım.
Evet.
Şimdi biz aslında şimdiyi o kadar çok erteliyoruz ki ve şimdiyi iyi yaşayamadığımız için aslında bu bahsettiğimiz o olumluya odaklanma konusunda da çok büyük zorluklar yaşıyoruz.
Bir de mutluluğu da erteliyoruz değil mi Sayın Deniz?
Bugün ben size
Şu da olsun, sonra her şey yoluna girecek, şu da aradan çıksın. Galiba hep böyle ertelemeler yapıyoruz.
kesinlikle. Evet Bahar Hanım ve maalesef bu ertelemeler de dinleyicilerimizin de takdirine kesinlikle katıldığına inanıyorum.
Bunlar bir türlü bitmeyecek. Sürekli gelecekle yönelik beklentilerimiz, geçmişle ilgili pişmanlıklarımız, şu anda bu kurumda çalışmak, farklı bir kurumda çalışmaya başlamak veya gelecekte acaba daha iyi para kazanabilmek, öğrencilerim, benim çocuğum hangi okula gidecek diye düşünürken biz şu anda oturduğumuz, belki de yayınımızı şu anda sofralarından takip eden ya da bir çay içtikleri çayın, kahvenin tadını yudumlarken belki de bu anın tadını çıkaramadan geçiriyorlar bu süreci. İşte bizim ölümsüz olmadığımızı bu tür anlarda daha fazla fark etmemiz gerekiyor. Biraz daha anın tadını çıkarın. Bununla ilgili birkaç tane ufak öneride bulunmak istiyorum izninizle.
Tabii.
Bu süreçte size en büyük destek olacak şey psikolojide bizim mindfulness dediğimiz, yani anın farkında olma, şu anın farkına daha çok varabilmeniz sizin bahsettiğiniz o olumlu düşüncelere ya da olumsuz düşüncelerin sizin hayatınız üzerinde daha az kontrol sahibi olmasına büyük katkı sağlayacak. Ayrıca daha fazla o anın tadını çıkarabileceksiniz. Bunlar ne olabilir? Mesela yine dinleyicilerimizden rica ediyorum. Çevrelerinde şu anda herhangi bir nesneye odaklanmalarını istiyorum. Bu bir kalem olabilir, bu bir masa olabilir, bu bir yiyecek olabilir, bir meyve olabilir. Şimdi o nesneyi ellerine almalarını istiyorum. Ya da müsait oldukları zaman mutlaka alsınlar. Daha önce bu nesneyle ilgili bildiğiniz çoğu şeyi bir kenara bırakarak lütfen o nesneye bakın. İlk defa onunla karşılaşıyormuşsunuz gibi, ne olduğunu hiç bilmiyormuşsunuz gibi onu inceleyin. Renklerine, şekline, hatlarına, üzerindeki dokulara ve tadına biraz bakın. Bildiğiniz kokularla benzer mi, bildiğiniz tatlara benziyor mu, bildiğiniz imgelere benziyor mu? Biraz bunu değerlendirin. Damağınızda bıraktığı tada bakın. İşte bizim hayatımızda bugüne kadar çok fazla ertelediğimiz ve tadını çıkaramadığımız çok fazla güzellik var. Bugün biz bu masadaki bu bir kalemden, bir kağıttan bahsettik ama şu anda hayatınızda, günlük hayatınızda yaptığınız çoğu ve sizi zevk veren çoğu şey aslında atladığımız için biz daha fazla olumsuz, daha fazla mutsuzluk yaşıyoruz ve sevdiğimizle beraberken, annemizle beraberken, dostlarımızla beraberken bu güzel anların maalesef tadını çıkaramıyoruz. Biraz daha çevremize meraklı bir çocuk gibi sahip olabildiğimiz bu güzelliklerin farkına vararak onların tadını biraz çıkarma konusunda dinleyicilerimizden ricada bulunacağım.
Evet.
Ayrıca bu tür olumsuz düşüncelerin bizi rahatsız ettiği durumlarda bu bilinçli farkındalığı, yani şimdi daha fazla düşünmeleri için nefes egzersizleri yapmalarını rica ediyorum. Bunlar çok uzun ve çok yorucu egzersizler olmayacak ama özellikle bizim zihin, özellikle bizim nefes egzersizleri yaptırmak amacımızın amacı zihinle nefes arasında bir köprünün adeta kuruluyor olması. Burada oturduğunuz yerden, şu anda bizi dinleyen dinleyicilerimiz de oturdukları yerden bunu yapabilirler. Gözlerini kapatabilirler veya bulundukları yerden herhangi bir şeye odaklanabilirler. Bunu egzersizi ayrıca ayakta da yapabilirsiniz. Ayaktaysanız ellerinizi açık bir şekilde yere doğru bırakın ve oturuyorsanız da elleriniz dizlerinizin üzerinde olsun. Nefes burnunuzdan nefes alın ve bu nefesin sizin burnunuzdan vücudunuzun içine dağıldığını biraz düşünün. Bu nefesin tekrar sizden dışarıya doğru çıktığını tekrar deneyimleyin.
O sırada zihninize gelen farklı düşünceler, olumsuz düşünceler olabilir. Sizden onları kovmanızı istemiyorum. Onları nezaketle kabul edin. Zihninize gelmelerine izin verin. Bunu devam ettirin. Ve o sırada da bedeninizdeki herhangi bir yere odaklanın. Örneğin ben karnıma odaklanıyorum. Nefesim burnumdan içeri girdiğinde karnımın şiştiği ana odaklanıyorum. Sizler de bedeninizdeki herhangi bir şeye odaklanın. Biz burada kendi bedenimiz üzerindeki bu odağımız bizim aslında pek çok kapıyı açma konusunda bize destekçi oluyor. Çünkü biz anın farkına vardığımız zaman değiştirebileceğimiz, yapabileceğimiz asıl şeylerin şu anda olduğunu fark ediyoruz.
Evet. Bu pratiğin başlangıcı da biraz zor galiba Sayın Deniz.
Geçmişteki
Çünkü akla pek çok düşünce geliyor. Ama sonrasında istikrarlı yaklaşırsak galiba çok iyi sonuçlar alabileceğiz, değil mi?
kesinlikle. Kesinlikle Bahar Hanım, özellikle söylemiş olduğunuz gibi kendimize ayırdığımız zamanlarda da istikrarlı olmak, kendi duygularımızı, kendi düşüncelerimizi daha iyi tanıyan ve kendiyle daha barışık ve sağlıklı ve başarılı bir insan olabilmemize de çok büyük katkı sağlıyor. Bu yüzden bu tür egzersizlerin rutin haline gelmesi çok büyük bir bu süreçte bize katkı sağlayacak. Dinleyicilerimize şunu söylemeyi ihmal etmek istemiyorum. Bu hayatta belki çoğu şeyi yerine getirmekle yükümlüyüz. Bir anne rolümüz var, bir baba rolümüz var, bir vatandaş rolümüz var. İşe gidiyoruz, bir toplumun bir ihtiyacına karşılık veriyoruz. Ama unuttuğumuz bazen bir şey oluyor ki asıl odaklanılması gereken kişi bizim kendi hayatımız. Bizim fatura ödeme zamanımız var, işe gitme zamanımız var, tatili arkadaşlarımızın yanına gitme zamanımız var. Ama bizim ben zamanına da ihtiyacımız var. Kendi ihtiyaçlarımızı dinleyebilmek, bedenimizin sesine bazen kulak olabilmek, neler istediğimizi, nelere ihtiyacımız olduğunu iyice takip edebilmek bizim kendi psikolojik iyi oluşumuza çok büyük katkı sağlıyor. Konsantrasyonumuzu arttırmaya çalışıyor ve haftamızın geri kalanında daha verimli ve faydalı bir süreç geçirmemizi sağlıyor. Bunun için dinleyicilerimizin hepsinden ben küçük bir ricada bulunarak ayrıca bir ödev de olsun ayrıca. Lütfen kendinize ayıracağınız bir saat belirleyin. Çoğu şeyden uzaklaşın. Özellikle bu saat diliminde sosyal medyadan lütfen biraz uzak kalın. Gelecekle ilgili kaygılarınız, olumsuz, geçmişteki olumsuz düşünceleriniz, sizi olumsuz olarak yaralayan durumları unutun demeyeceğim ama bu süreç sizin o anı yaşamanızın zamanı olsun. Bir su içiyorsanız bir bardak suyu içmenin tadını çıkarın. Şu anda sizi dinleyen, sizinle beraber olan bir yakınınız varsa ona temas edin, ona sarılın. O sarılmanın mutluluğunu biraz yaşayın. Bizler olumsuz duygularla, düşüncelerle mücadele etme konusunda terapilerde, danışanlarla destek oluyoruz ama aslında doğal iyileştiriciler çevremizdeki bize iyi gelen ve bizi bu tür olumsuz durumlara karşı adeta bir kalkan gibi koruyabilen mekanizmaları güçlendirmek de aslında bizim hedeflerimizden bir tanesi. İşte bu kalkanlar bizim doğal iyileştirici dediğimiz bize iyi gelen şeyler. Bu iyilikleri, bu bize iyi gelen, bizim varoluşumuza katkıda bulunan bu tür şeylerin sürekliliği çok değerli. Bu yüzden bunları lütfen sürdürelim. Örneğin biz geçmişe ve geleceğe o kadar odaklandığımız için bazen bu tür basit aktiviteleri bile aksatabiliyoruz. Örneğin kısa bir yürüyüş yapmak, hareket etmek.
Hep başlamak isteyip bir türlü başlayamadığımız hobileri mesela. Bunlara yakın zamanda başlamak için bence tam zaman. Henüz yaşıyorken, henüz bu hayatın içindeyken ve bu tür olumsuz düşünceler de bize bu kadar eşlik ediyorken hayatın kendimize ayırdığımız zaman diliminde bunları yapabiliriz.
Evet. Sayın Deniz, peki hayatta negatif düşünmeye hiç yer yok mu?
Gerçi,
Çünkü biz biliyoruz ki hayat doğrusal değil, inişleri çıkışları var. Gerekli mi hatta zaman zaman negatif düşünmek? Merak ediyoruz bu sorunun cevabını.
Çok teşekkür ederim Bahar Hanım. Daha önceki sizlerle bir yayınımızda da olumsuz düşüncelerle ilgili konuşmuştuk ve daha sık bunun yapılmasını da ben isterim ayrıca sizlerden. Olumsuz düşüncelerin çünkü pek bir gidecek bir tarafı yok. Mesela şu anda Diyarbakır'dan bizi dinleyen dinleyicilerimize şunu sormak istiyorum. Diyarbakır'dan sizi en çok gitmek istediğiniz yeri düşünün. Ve şu anda onu zihninizden atmanızı isteyeceğim. Onu düşünmeyin. Mesela on gözlü köprüyü kimsenin düşünmesini istemiyorum şu anda. Bizi dinleyen dinleyicilerimizden. Lütfen kimse düşünmesin orayı. Hepimiz şu anda tekrar orayı düşündük. Orayı düşünmesek bile o imge zihnimize geldi.
Evet.
İşte bizim zihnimiz de öyle bir mekanizmaya sahip ki biz düşüncelerimizi maalesef henüz durduramıyoruz. Maalesef diyorum çünkü onlarla yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Onları kabul ederek bizim bu sürece başlamamız gerekiyor. Ve çevremizde maalesef psikoloji veya psikolojik danışmanlık lisansiyeti olmayan kişilerin sizlere olumsuz bir öneri olarak düşünceleri, bunları düşünme, bunları zihninden at demeleri maalesef pek sağlıklı şeyler olmuyor. Çünkü bizler bunları düşünmeye devam ediyoruz. Bunlar sürekli bizim zihnimize geliyor. Asıl problemli olan şey Bahar Hanım, bunları düşünmemiz değil. Yani sizin zihninize ben olumsuzum, ben kötü bir anneyim, ben başarılı bir öğrenci değilim, ben iyi bir partner değilim diye gelen bir düşünce aslında olumsuz, sizi hasta kılan şey, sizi sıkıntılı kılan şey bu düşüncelerin sizin zihninize gelmesi değil. Bu düşüncelere ne kadar inandığınız doğru. Çünkü bunlar sadece bir düşünce.
Evet.
Ben nasıl az önce size Diyarbakır'daki on gözlü köprüyü düşündürdüysem, işte zihniniz de bir fabrika gibi sürekli bir şeyler üretiyor ve sizin onlara inanmanızı, o senaryolara inanmanızı istiyor. Aslında zihniniz sizi kötülüklerden ve olumsuzluklardan korumak istiyor. Ama bunu bilinçsizce ve hızlı bir şekilde kontrolsüzce yaptığı için siz zihninize gelen bu düşüncelerin hepsinin gerçek olduğunu düşünüyorsunuz. Ama unutmamalıyız. Vücudumuzda nasıl kalbimiz şu anda kan pompalıyorsa, böbreklerimiz vücudumuzdaki görevini sürdürüyorsa, boş durmayan başka bir şey var. O da bizim zihnimiz. Ve bizim zihnimiz fabrika gibi üretmeye devam edecek.
Evet.
Biz onları durduramayız ama şuna emin olalım. Zihnimize gelen düşünceleri şunu söyleyelim. Bu sadece bir düşünce. Onlar sadece bir düşünceler ve siz o düşüncelerden ibaret değilsiniz. O olumsuz düşüncelerle böyle mücadele edebiliriz belki de. Ya da bunu bir terapi desteği alarak da sürdürebilirsiniz. Sadece dinleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Sizin zihninize gelen düşünceler sizi hastalıklı yapmıyor. Bizim o düşüncelere ne kadar inandığımız, o düşüncelere de ne kadar gerçekçilik payı çıkardığımız aslında bu süreçte bizi yer alıyor.
Peki. Sayın Deniz, bizi pozitif düşünmek konusunda bilgilendirdiniz, pratikler önerdiniz, hatta ödevler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz biz size programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ayrıca programı kapatmadan önce sizlerden küçük bir dize okumak istiyorum. Dinleyicilerimize armağan etmek istiyorum.
Tabii, buyurun.
Özellikle psikolojik iyi oluşumuza katkı sağlayacak çok değerli bir şiirdir Ataol Behramoğlu'nun. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın. Irmaklara, bütün göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır ve hayat sunulmuş bir armağandır insana. Değerli dinleyicilerimize ve sizlere sunulmuş bu armağanın tadını çıkarmayı öneriyorum. Size de güzel bir yayın dilerim.
Tam olarak anı yaşamanın önemine dikkat çekmiştiniz de çok destekleyici oldu. Mindfulness konusuna değinmiştiniz Sayın Deniz. Çok teşekkür ediyoruz paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar dileriz.
İyi yayınlar dilerim.
Sevgili dinleyicilerimiz, psikolojik danışman Furkan Deniz bizimle birlikteydi.